Rüyada palamut ağacı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Palamut ağacı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada palamut ağacı görmek. Palamut ağacı rüyada palamut ağacı görmek, zengin, fakat inatçı, ancak hileyle para kazanan biri ile yorumlanır. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.